Okay. okay. Yüzün geçmişten kalan aşka tarif yazdıran bir ala turka üzün, yüzün yüzün duyma vuran anne karnı huzuru Çocukluğumun sesi senden bana şimdi zamanı sızdıran Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın Kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların Sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu Yorulmuşsun hakkın almış yılların Elfida bir belalı başımsın Elfida Beni fark etme sakın Omzumda izi bırakma Yüküm dünyaya yakın Elfida Hep aklımda kalın